Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü konumuz düz dünya.
Evrim teorisi.
Düz dünya.
Abi evrim teorisi dedik ya.
Abi düz dünyayı geçen hafta dedik ki konuşacağız dedik. Hatta sen beni onayladın hatta olur dedin.
Tam geçen hafta sen dedin de. Tam orada onayladım da ondan sonra ben şimdi programa gelirken dedim ya evrim teorisi. Sen de okey dedin. Ben dedim evrim teorisi yapalım olmaz mı dedim. Sen dedin, sen de böyle yaptın, kafanı saldın, tamam geç geç falan hadi başlıyoruz falan dedin. E tamam dedim, ben de sevindim, bir şey yaptım.
Sen sevindin.
Ya sevinmeyle alakası yok, ben hepsini biliyorum da. Ya şöyle şimdi
Ama ben bilmiyorum. Ben şimdi düz dünya şey yaptım. İyi çalıştım.
ben götürürüm programı. Ben götürürüm, merak etme.
Burada program bütün yükü sırtına binecek yani onun için kaygılanıyorum.
Ya asıl bana güven ya, ben hallederim.
Yoksa o ayrı bir program konusu.
Hiç zaten senin hiçbir şey yapmana gerek kalmayacak.
Tamam abi, ben yine bildiğim kadarıyla müdahale edeceğim.
Ben götüreceğim. He. Ya ben yok düz dünya da anlatırım da. Şimdi o muydu bu muydu derken süre geçti. Düz dünya biraz da uzun bir konu. Evrim hemen sıkıştırırız araya yani şey yapar.
Tamam arkadaşlar, Serhan'ın dediği olsun.
Süreyi yetiştiririz tabii tabii.
Bugün de o zaman evrim teorisini konuşalım madem.
Tamam, evrim teorisi.
O zaman evrim teorisi nedir abi? Onu bize bir açıkla.
Nedir? Şimdi bakteri var. Bakteri böyle büyüyor işte, bir terlik hayvan oluyor, bir şey oluyor, balık oluyor, balık büyüyor. O işte sürüngen oluyor. O şey yapıyor falan filan böyle. O gidiyor ne bileyim rakun oluyor. Karınca yiyen oluyor. O gidiyor köpek balığı oluyor. Balina oluyor. Vesaire vesaire.
Karaya çıktı diyorsun. Tekrar suya hop daldı diyorsun yani.
Yok, sırası önemli değil.
Evrim.
Yani ben şimdi bir şey yapıyorum. Biraz karma anlatıyorum. Yani hani
Hayır, aklımda canlanan oldu böyle yani.
yani ondan sonra sadede geleyim o zaman.
Tabii uzadı iş.
Maymun oluyor. Maymun da geliyor. İnsan oluyor.
Abi orada dur.
Biz ne olacağız?
Ben şimdi ne olacağız?
Biz de belki uzaylı olacağız. Bilmiyoruz yani. Şimdi onu
Aa, orada dur abi. Bir defa uzaylı muzaylı falan zaten geçen hafta da konuştuk. Yani o işe komple inanmıyorum.
doğru uzaylı yok dedik. Neyse ben bekleyip göreceğiz o zaman.
Uzaylıya inanmıyormuşken tabii sen o zaman biz uzaylıları bekleyelim.
Ben merak ediyorum neye evrileceğimizi. Bakalım.
Onlar gelince evrimi de konuşalım.
Uzaylı olmayı bekleyelim gibi öyle bir şey çıkıyor. Neyse konuya geçelim.
Saçma oldu.
Evet.
Hayır şimdi sana eşlik edeyim diyeceğim de saçmalamaya başladım. Çünkü sen kafamı çok karıştırıyorsun. Yani abi işte hazırlığım bu. Evrim teorisi yok abi. Böyle bir teoriye ben inanmıyorum.
Teori de mi yok?
Teori var. Niye inanmıyorum? İki sebepten ötürü. Bir, bilimsel. İki, inançlar noktasından. Öncelikle bilimsel sebebimiz şu abi. Çünkü hayvanların tamamı yani o genleri iki boğumdan oluşur.
Evet.
İnsanların üç boğumdan oluşur. Bu kadar basit abi. Çünkü onlar ayrı bir tür.
Bu hatta X, Y, Z kromozomları diye geçiyor insanlarınki galiba.
Bütün canlılar. Z kromozomu yok. X, Y var. Boğum olarak üç boğum.
Ya 3 bomba. X, Y merdiven gibi bir şekil vardı hatırlarsan dönüyor.
Abi bir dakika, Z nasıl yok? Şey var hatta, X kuşağı, Y kuşağı, Z kuşağı falan da var.
Abi ne kuşağı, sen sosyolojiye girdin ya. Sen dur abi dur bir dur, acele etme.
Yani işte neyse, bazen fazla bilgi şey yapıyor.
Neyse arkadaşlar ben şimdi açıklayayım.
Fazla bilgi olunca o da zarar. Çok çok bilmeyecek, çok okumayacaksınız.
Sen şeyi biraz çorba ettin o. Sosyolojiyle karıştırdın. O da bir alanındı galiba ama senin alanlar şey olmuş biraz.
Neyse tamam, biz şey yapmayalım.
Karıştı.
Şimdi evrim dedik, evrimden gidelim. Yoksa ben bir sosyoloji dersi verirdim de burada.
İnançlar noktasında da zaten inançlarda da şöyle bir durum var.
Ha.
Abi bütün inançlar bir yaratıcının yeryüzünü yarattığını, canlıları da ayrı ayrı yaratıp hepsine ayrı bir misyon yüklediğini düşünür. Buna inanır. Dolayısıyla biz evrim teorisini reddediyoruz. Buna inanmıyoruz. Yani şimdi maymundan geldik diyorsun abi.
Şimdi öyle bir cevap verdin ki
Maymundan ortak atamız maymun mu? Maymuna mı şimdi dede mi diyeceğiz?
değil mi? Biz nereden geldik? Biz nereden geldik?
Biz nereden geldik? Biz yaratıldık. Yoktan var olduk.
Şimdi arkadaşlar ben şu an öyle bir cevap oldu ki bana bir tokat gibi geldi.
Senin teori ne diyor abi bu şey?
Benim şu an açıkçası bir izolasyona ihtiyacım var. Bir yere kapanıp böyle bir düşünmem lazım da. Şimdi vaktimiz de müsait değil.
Süre kısıtlı abi.
Beni bekleyemezsiniz herhalde.
Burada ne dersen o.
Ben bildiğim yerden devam edeyim o zaman. O düşünmeyi sonraya bırakalım.
Bütün evrimcilerin şu anda sen şeysin böyle idolüsün ve şeysin onlar. Kurtarıcısın abi. Ne dersen o.
Şimdi devam edeyim. Bir bilimsel açıdan yaklaşacağım. Bir de inanç açısından da yaklaşacağım.
Tamam.
Önce bilim açısından. Şimdi bu Charles Darwin böyle zamanda gidiyor. Adaları falan geçiyor. İşte Galapagos adası bilmem ne.
Hı hı.
Orada kaplumbağaları görüyor vesaire. Şimdi adamı görmüşsündür. Yaşlı başlı adam, sakallı bu adam niye yalan söylüyor? Yalan borcum var bir kere hani bu bilimsel açıdan dersek ben bunu ileri sürerim. Bu adam niye şey yapsın? Yani bir de inancım var, şeyim var. Yani yaşlı adama saygın yok mu hani?
Ya maymunlarda da kısmeten nispeten bir sakal çıkıyor.
Orada kendisiyle
Keçide de var o sakal. Yani şimdi nedir? Her sakallıya inanacak mıyız? Bak kaldı ki bunlar yaşlılık resmi. Adam gençken gezmiş ya. Gördün mü?
tamam, öbür hemen teoriden şey yapayım o zaman. Bunu seyirciler bir düşünsün cevabını.
Abi ya biraz şey yaparken hani onlar da şey yapalım.
İnanç olarak da şöyle. Şimdi bu balık geliyor işte, rakun, karınca yiyen dedik falan filan. Köpek balığı dedik, sonra vazgeçtik onu çünkü sıralaması yanlış. Neyse. Maymunun ardından insan, şimdi insana gelene kadar bir idrak yetenekleri yok. O yüzden cennet, cehennem bunlar için geçerli değil.
Tamam.
Fakat maymunlarda bir maymunlar cehennemi diye bir olgu var, kavram var. Konuşulan bir şey bu.
O Hollywood yapımı bir film abi.
Maymundan itibaren başlıyor.
Film. O film. Sinema. Ya maymunlar bir cehennemi yok yani.
Tamam işte şeyin filmini.
Bu cehennem, cennet kavramları insanlara özgü bir kavram. Yani inananlar için.
Ha,
Tabii semavi dinlerde var. Öyle bir şey yok.
neyse o zaten buna dayandıracak değilim. Benim çok şeyim var, argümanım var.
Ama sana ha yani bunu da söylemiş olalım.
Bir de şey var. Neydi bu, maymun alıyor mesela, ben gördüm Hindistan cevizini vuruyor eliyle kırıyor. İşte normal cevizi alıyor kırıyor falan. Bir insanlar da kırıyor falan. Yani ortaklığı görmüyor musun?
Sen cevizi eline kırabiliyor musun?
Aslında bu açıdan bakarsak maymun benim de önümde evrim olarak.
Yani şimdi.
Yani hani ama şey yapıyor yani hani kıran aynı şekilde kırılıyor yani.
Ama sana bir şey söyleyeyim. Papağanlar. Papağan gördüm. Sayın seyircilerimiz. Büyük bir papağan. Cevizi ağzıyla kırıyor. O da yetmiyor. Bu hayvan biliyorsun konuşuyor bir de. Şimdi papağan
Papağan dedim var ya, ben şu an var ya izolasyon iki kat ihtiyacım oldu şu an.
ya papağan maymunun da önünde.
Bak neden? Neden? Bak şimdi papağan şimdi normalde evrimsel açıdan insana en yakın maymun.
Evet.
Fakat papağan konuşuyor hakikaten onun önünde ya aynı zamanda uçuyor da.
Ya inandığım için değil. Evet dediğime bakma sen ha.
Maymun uçamıyor ama maymun da şeye yakın hareket iki ayağın üstü ama papağanın da iki ayağı var.
Yani.
Acaba onun önünde mi?
Böyle çorba olur abi.
Arkasında mı? Biz bunun neresindeyiz? Ben mesela şey yapamıyorum. Hani ben uçmak uçmak bilmiyorum bu önünde mi olmayı gerektiriyor?
Oo, süre aşmış bu arada. Serhan, ben programı kapatacağım ama sen bir izole ol.
Ya bir dakika benim düşünmem lazım. Şimdi maymun papağanın önünde.
Tamam mı? İzolasyona gir. Sen tabirle. Sen bunu şey yap.
Papağan onun arkasında.
Arkadaşlar Serhan izolasyonda devam etsin.
O konuşuyor ama öbürü de insan gibi.
Uzar. Görüşürüz. İyi günler dinliyorum.
Ya hakikaten maymun şey yapmıyor mu ya?